Bu videoda Hollanda Ankara Anlaşması'nın avantajlarından bahsedeceğim. İlk avantajımız Hollanda'nın Avrupa ülkeleri içinde en yaşanabilir ülkelerden bir tanesi olması. Tabii ki Avrupa'nın en büyük ekonomisi Hollanda değil. Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya. Ama dil sorunları nedeniyle ve biraz daha Hollanda'daki toplumun göçmenlere karşı ılıman tavırları nedeniyle özellikle Türkler arasında en çok tercih edilen Ankara Anlaşması türü Hollanda. Daha önce bu İngiltere'ydi. Sebebi neydi? E, çünkü İngiltere'de açıktan bir ırkçılık kimse yapmıyordu. Yani size sokakta gidin işte ülkenize niye geldiniz tarzı gibi laflar açıktan size söylemiyorlar ya da bir uyarıda yapmıyorlar. Sözlü bir sataşma yok. Tabii ki İngiltere'de de insanlar bakışlarıyla, tavırlarıyla bunu belli edebiliyorlar. Ama Almanya kadar net bir, katı bir ırkçılık yok veya sizi etkileyecek bir ırkçılık yok İngiltere'de. Hollanda'da yine kabul edici bir toplum arkadaşlar. Özellikle Amsterdam. Yani Amsterdam gibi kozmopolit bir şehir, her kesimden insanın olduğu, göçmenlerin sıkça yaşadığı ve herkesin neredeyse Hollanda'da dahil, devlet kurumları da dahil tüm insanların İngilizce konuşabildiği, neredeyse İngilizce bir iki, ikinci dil gibi konuşabildiği bir ülke. Dolayısıyla entegrasyon açısından, iş yapabilme açısından Hollanda'yı insanlar çok fazla tercih ediliyor. Yani şöyle söyleyeyim, bizim de tabii ki bize de talepler geliyor anlaşmalarla alakalı. Yani Hollanda'ya yönelik on tane talep geliyorsa Almanya'ya yönelik bir tane talep geliyor. Bunların da sebeplerini zaten anlıyoruz ve az önce de kendimce Hollanda'nın avantajlarından bahsettim. İkinci avantajı şu: Hollanda'ya vize aldığınız zaman, Hollanda Ankara Anlaşması ile vize aldığınız zaman bir oturum kartı sahip oluyorsunuz. Yani oturum izniniz oluyor. Ve bu e, oturum kartı ile beraber tüm Avrupa'yı serbest bir şekilde dolaşabiliyorsunuz. Bu e, mükemmel bir avantaj. Şu an İngiltere'deki Ankara Anlaşmalılar e, İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrıldığı için Avrupa'ya gitmek istedikleri zaman bir vizeye tabi tutuluyorlar. Yani bir vize alınması gerekiyor. Ama Hollanda Ankara Anlaşması'nda böyle bir durum yok. Serbest dolaşım izniniz var. Aynı zamanda bu Hollanda Ankara Anlaşması biliyorsunuz bir girişimci vizesi. Yani sizden bir iş açmanız bekleniyor. İş açtığınız zaman tüm Avrupa'ya ticaret yapabilirsiniz. Zaten şu an Avrupa'nın yükselmesinin, İngiltere'nin ekonomisinin biraz daha düşüşe geçmesinin sebebi de bu. Şu an İngiltere'deki firmalar Avrupa'ya serbest bir şekilde ticaret yapamıyorlar. Hatta operasyonlarını şu an birçok İngiliz firması Almanya'ya, Hollanda'ya taşıyor. Hollanda zaten kendi başına İngiltere'ye göre büyük bir pazardı. Şimdi İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkmasından sonra bir cazibe merkezine dönüştü. Yani Hollanda, Almanya gibi ülkeler bir cazibe merkezine dönüştü. Özellikle ticaret yapan insanlar için, mal satanlar için, hizmet satanlar için bir cazibe merkezine dönüştü. Dolayısıyla Ticaret Bakanlığı'na başvurduğunuz zaman Hollanda'da tüm Avrupa'ya ürünlerinizi, hizmetlerinizi satabilirsiniz. Bu mükemmel bir fayda arkadaşlar. Yani tek bir pazara endeksli kalmak zorunda değilsiniz. Yani İngiltere'de herhangi bir şekilde bir problem oluştu, satışlarınız durabilir. Ama Avrupa'da böyle bir durum yok. Örnek vermek gerekirse Almanya'da bir problem var. Belki Fransa sizin için devam edecek veya İtalya sizin için ticaretiniz İtalya'da devam edecek, Fransa'da devam edecek, İspanya'da devam edecek. Yani bu şekilde bir avantajı var. Biraz daha Avrupa'nın tümüne hükmedebiliyorsunuz. Tabii ticaret yapıyorsanız, servis satıyorsanız, yani siz bir yazılımcıysanız, web developersanız veya servis saati satıyorsanız, yani e, saatinizle para kazanıyorsanız tabii ki hizmet satan, mal satanlara göre biraz daha dezavantajlı olacağınızı düşünüyorum. Ya da dezavantajlıdan ziyade Hollanda'da olmanın, tüm Avrupa'ya ticaret yapıyor olmanın avantajlarını kullanamayacaksınız. Şimdi diğer avantajına geçiyorum. Dil şartı arkadaşlar. Hollanda'da dil şartı yok. Hollanda Ankara Anlaşması'nda. Aslında Ankara Anlaşması'nın tamamında zaten dil şartı yok. Herhangi bir dil yeterliliği sizden istenmiyor. Ama şu şekilde redler verilebiliyor dilden ötürü. Siz öğretmenlik yapacağım diyorsunuz. Yani ben Türkçe öğretmenliği yapıyor, yapacağım diyorsunuz. Yabancılara Hollanda'da Türkçe eğitimi vereceğim ya da fizik eğitimi vereceğim, matematik eğitimi vereceğim. Ama benim İngilizcem yok, Türkçenin dışında hiçbir dil bilmiyorum dediğiniz zaman mantıki bir çelişki oluşuyor. Yani siz e, yurt dışında nasıl yabancılara bir İngilizce alanında bir dil desteği vereceksiniz? Tabii şunu diyebilirsiniz. Ben işte Türkçe matematik dersi anlatacağım, sadece Türklere anlatacağım diyebilirsiniz. O zaman da size şunu sorgularlar. Yani burada bir bu şekilde bir ihtiyaç var mı Hollanda'da? Yani kim Hollanda'da Türkçe matematik dersi almak ister? Bu da bir sorgulatır. Dolayısıyla bunun zaten tüm araştırmalarını yapıyoruz, piyasa analizlerini yapıyoruz. Bu realistik bir iş alanı olmayacaktır. Dolayısıyla bu şekilde redler geliyor. Yani dil bilme aslında başvuru şartları arasında yok. Dilin olması başvuru şartlarında yok. Ama mantıki açıdan dil bilmeniz gerekiyor. O yüzden başvurularda eğer bir sertifikasyon alırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Flemenkçe bilmek zorunda değilsiniz. Dediğim gibi Hollanda'da İngilizce ile de tüm işlerinizi halledebilirsiniz. Devlet kurumları da buna dahil arkadaşlar. Aile birleşimi hakkı veriyor. Eş ve çocuklarınız sizle Hollanda'ya göç edebilirler ve onların da çalışma izinleri olabilir. Tabii ki çocuğunuz on sekiz yaş üstündeyse çalışma izni olabilir. Eşinizin tabii ki çalışma izni olabilir. Eşiniz, çocuklarınız her türlü eğitim ve sağlık hizmetlerinden faydalanabilir. Bu da avantajlarından bir tanesi. Onun dışında beş yılın sonunda da Hollanda vatandaşlığına, yani pasaportu almak için başvuruda bulunabiliyorsunuz. Tabii ki onun da prosedürleri var. Yani her başvurana verilmiyor. Hatta burada bir sürü Eastern Europe'dan insanlar var. İngiltere'de özellikle. Polonyalı, Romanyalı, Moldovalı göçmenler mesela pasaporta başvurmuyorlar. Neden? Çünkü bir dil gereksinimi var. Bir sınava girmesi gerekiyor. Bir prosedürden geçmesi gerekiyor. Bunlar da kolay prosedürler olmadığı için başvurmak istemiyorlar ama bizim gibi Avrupa <laughs> vatandaşlığı olmayan ülkelerde bizim için aslında bu bir zorunlu yol olarak gözüküyor. Dediğim gibi beş senenin sonunda en azından pasaporta başvuru hakkınız doğuyor. Burada yazılanların dışında tabii ki burada yazılanlar kısmında sitede avantajlarından bahsettik. Ama sözlü olarak bahsetmek biraz daha farklı oluyor. Ben e, anlatırken biraz da tecrübelerimizi katıyoruz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.